Fx eğrisine A noktasından çizilen teğetin üzerinden bir değme noktasından itibaren A B eşittir bir birim olacak şekilde bir B noktası alınıyor. A ile B noktasının ordinatları farkının mutlak değeri kaçtır? Çok klasik ve zor bir sorudur. Hemen yapalım. X küp eğrisini çiziyorsun. Çizdim bu x küp eğrisini. bir bölü ikide aldığı değer bir bölü sekiz. Şurası bir bölü iki. Şurası bir bölü sekiz. İdare edelim. Şöyle bir teğet doğrusu çizdim. Şu noktanın adı A, şu noktanın adı B. A B uzunluğu bir birim. Benden istediği şey x bir, y bir, bir bölü iki, bir bölü sekiz. y bir eksi bir bölü sekizi istiyor. Ordinatları farkı burasıdır. Tamam. O zaman diyorum ki f üssü bir bölü iki neye eşittir? F üssü x eşittir üç x kare. X yerine bir bölü iki yazınca üç çarpı bir bölü dörtten üç bölü dört. Bu nedir? Benim teğetimin eğimi. Teğetimin eğimi üç bölü dört ise şuraya üç K, buraya dört K dersem teğetin eğimi çıkar. üç K dört K, şu A B uzunluğu bir birimde. A B eşittir beş K. beş K eşittir bir ise K eşittir bir bölü beş. Al sana y bir eksi y iki, yani y bir eksi bir bölü sekiz eşittir üç bölü beştir. üç K'yı soruyor. Ordinatlar farkı üç bölü beştir. Anlamadıysan tekrar dinle güzel insan.